TR724 YouTube kanalındasınız. Nedim Hazar'ın yazdığı Balıkesir'den Belarus'a giden yol başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Doğru düzgün malumatımızın olmadığı bir ülke Belarus. Ülkeyi tam 26 yıldır yöneten bir lider var. Alexander Lukaşenko. Aslında Belarus'ta yaşananların bizim ülkemizin kararlı adımlarla seyrettiği rotayla büyük benzerlikleri var. Lukaşenko 26 yıllık iktidarı boyunca giderek otoriterleşip tek adam yönetimine evriltti ülkesini. Karşısına çıkan her şeyi gücünü kullanarak ezdi geçti. Belarus son seçimlere ülkenin kahir ekseriyetinin memnuniyetsizliğiyle gidiyordu. Çoğu zaman adil yapılacak bir seçimde Lukashenko'nun değil oyların yarısı %25 barajını bile aşamayacağını biliyordu. Karşısına çıkan bir sürpriz aday vardı. Aktivist ve blog yazarı Syarhey Tsihanouski. İşin bu kez arzuladığı gibi gitmediğini gören Avrupa'nın son diktatörü rakibini tutuklatınca işler daha da karıştı ve muhalif liderin eşi İngilizce öğretmeni ve aktivist olan Svetlana Tikhanouskaya bu kez aday oldu. Seçimler yapıldı ve buram buram usulsüzlük, hırsızlık ve yolsuzlukla hem de. YouTube çalınan oy çuvallarının videolarıyla dolu. Diktatör %80 küsür oyla tekrar seçildiğini açıklayınca film koptu ve Belarus tarihinin en büyük çaplı gösterileri başladı. Bir günde 3000 gösterici tutuklandı. Muhalefet lideri Svetlana Tikhanouskaya sonuçları tanımadığını açıkladı. Ancak sonra tuhaf şeyler olmaya başladı. Muhalefet lideri Svetlana Tikhanouskaya sonuçları tanımadığını açıkladı. Ancak sonra tuhaf şeyler olmaya başladı ve Bayan Tsihanouskaya ortalıktan kaybolmuştu. Bizdeki Muharrem İnce gibi kendisi sessizliğe gömülmemişti. Seçimlere itiraz için gittiği devlet dairesinde 7 saat gözaltında tutulduktan sonra ülkeden kaçmıştı. Nasıl bir baskı altında ülkeyi terk etmek zorunda kaldığı bilinmiyor. Litvanya Dışişleri Bakanı Linas Linkevicius yaptığı açıklamada Tikhanouskaya'nın güvende ve iyi olduğunu söyledi. BBC'ye konuşan Linkevicius, Belarus devlet yetkililerinin Svetlana Tikhanouskaya'ya ülke dışına çıkmaktan başka çok az seçenek bıraktığını söyledi. Linkevicius, Tikhanouskaya'nın sonuçlara itiraz etmek için Merkez Seçim Kurulu'na gitmesi sonrası 7 saat süresince gözaltında tutulduğunu aktarmıştı. Ancak kendisinin kaçması yetmedi, kocası hapisteydi ve başta kendi çocukları olmak üzere bir dolu akrabası vardı ülkesinde. Artık ne tür bir baskı ya da tehdit gördüyse, geçtiğimiz gün iki video kaydı yayınlayan 37 yaşındaki siyasetçi çocuklarını bırakıp ülkesini terk etmesinin çok zor bir karar olduğunu söyledi ve sonrasındaki cümle dehşet vericiydi. Muhalif lider, muhaliflerden protestoları sonlandırmalarını istiyordu. Bir arkadaşı ise liderinin açıklaması üzerine şunları söyleyecekti.
Tsihanouskaya'nın önünde iki seçenek vardı. Belarus'ta parmaklıklar arkasında olmak ya da Litvanya'da özgür bir şekilde mücadelesine devam edebilmek. Tsihanouskaya, Belarus'ta değişimin habercisi olarak görülüyor. Ancak biz burada eskiden olduğu gibi baskı altında yaşamaya devam ediyoruz. Belarus nire, Türkiye nire dememek lazım. Hileli seçimi kazanan diktatörü ilk kutlayan liderlerden biri Tayyip Erdoğan oldu nedense ve Belarus'tan Balıkesir'e götürdü bizi hafızamız. Ülkenin eksen değişme sürecinde en önemli hadiselerinden biri de AKP'nin kendi belediye başkanları ve bizzat başbakanı istifaya zorlamasıydı. Eminim herkes Balıkesir Belediye Başkanı Ahmet Edip Uğur'un ağlayarak yaptığı istifa toplantısını hatırlayacaktır. Şöyle demişti halkın oyuyla seçilmiş belediye başkanı. Ve fakat ailenize, evinize kadar ulaşan baskılar, tehdide varan müdahaleler var. Bu katlanılacak durum olmanın ötesine geçmiştir. Görüldüğü kültürü, coğrafyası, tarihi ne kadar farklı olsa da faşizmin ve diktanın izlediği yol ve geçirdiği süreçler birbirine çok benziyor. Ne var ki bunu ülkeye anlatmak mümkün olmuyor. Ülkemizde tekrar doğru düzgün ve adil bir seçim olur mu ya da ne zaman olur bilmiyorum. Ancak yaşanacaklar hakkında çok önemli bir gösterge Belarus'ta yaşanan son seçim. Galiba sonuna kadar yaşayıp bizzat tecrübe ettikten sonra kabul edeceğiz bu hazin tabloyu, diyor Nedim Hazar TR724'teki köşesinde.